Ellerim kelepçeli, jandarma kolumda, mahkeme yolunda. Yazmışsın bir mektup, açtım zarfı bir kez tutup rin karıncanın arkasında. Gözlerim dolu verdi, içimse bir seldi, aklıma sen geldin. Heyecan bastı beni, kelepçe elde titredi, jandarma işte sakin ol dedi. Zarfı açtım bir koku, senin kokundu bu, ruhum huzur buldu. Başladım okumaya, kıyamadım dokunmaya, yazdım tek mektup sayfasında. Sen benim tek gerçeğim, aşkımsın sevgilim, seni çok özledim. Beklerim ben seni, sanki hep benlesin gibi, unutamam seni erkeğim. Son günümüz aklımda, çıkmaz bir an olsa, keşke burada olsam. Saçlarına dokunsam, ben de göğsünde uyusam, hasretim keşke beni duysa. Demir parmaklıkların ardına düşmek sana yakışmadı erkeğim. Paslı ranzalarda, rutubetli koğuşlarda ne yaparsın bensiz erkeğim. Aklımın köşesinde, kalbimin içinde, perişan bir biçimde. Diz çökmüş ağlıyorum, çaresizce bekliyorum, aşkım seni çok seviyorum.